Sevgili albüm severler merhaba. Bu akşam sizlere Türkiye'nin popüler müzik ve rock tarihinden biraz söz edelim. Bundan söz edeceksek akla gelen ilk isimler nedir diye sorulursa Moğollar, Cem Karaca, Edip Akbayram, Fikret Kızılok, Cem Karaca, Erkin Koray sayarız gider devam eder. Fakat bir isim belki çoğunuzun aklına gelir ya da gelmez. Nedeni de şundandır. 1964 yılında müzik yaşamına başlayan topluluk 6 yıl sonra 1970'te yavaş yavaş arabeskin müzik piyasası içerisinde iyice dalbudak salması nedeniyle geri çekilme kararı alır ve ortadan kaybolur. Yani 30 yıl arkadaşlar, ciddi bir rakam, 30 yıl ortada gözükmez. 2-3 kuşak doğdu, büyüdü ve siz tekrar geri döndünüz. <laughs> Evet, Mavi Işıklar'dan söz ediyoruz arkadaşlar. Mavi Işıklar bu akşamki konuklarımız. Öncelikle hoş geldiniz. 30 yıl aradan sonra.
Hoş bulduk.
<laughs> Gerçi ben ucundan yakaladım sayılır. 4 yaşındaymışım. <laughs> Siz de aldığınızda. Bu kararı nasıl aldınız? Neden? Gerçi iyi ki geri döndünüz. Sizleri izlerken, canlı çalarken çok şey kaçırmışız diyoruz ama neden geri döndünüz? Size soralım bir de.
Yani bu piyasada ne işimiz mi var demek istiyorsun?
<laughs> Estağfurullah.
Yani haklısın bu soruyu sormakta aslında. Sence
Gerçi 70'lerden daha kötü olduğunu söyleyenler de var müzik piyasasının bugünkü popüler müziğinden söz edildiği zaman. <laughs>
piyasadaki müziği şu anda gençler nasıl buluyorlar? Önce gençlere yönelip bir takım şeyler sormak lazım. Hiç onların sanıyorum fikirleri alınmıyor. Biz birçok köşe yazarlarından davetiye aldık adeta. Mavi Işıklar, ihtiyar delikanlılar neredesiniz? Bu müziğin hali ne olacak diye soruyorlardı. Biz de arkadaşlarla kafa kafaya geldik. Yapıyor muyuz? Yapıyoruz dendi. Ve gördüğünüz gibi bugün TRT'deyiz.
Bu arada benim aşağı yukarı 10 yıl kadar bir süre önce tesadüfen öğrendiğim kadarıyla siz o kadar müzikten uzakta da değildiniz. Zaman zaman bir araya geliyordunuz, çalışmalar yapıyordunuz.
8 senedir böyle zevk için.
Hatta birçok çocuğu da galiba ufak genç kardeşimizi de müziğe <laughs> yetiştirmiş durumdasınız.
Evet, 92 yılından beri Nejat daha güzel anlatıyor benden. Onu anlatsın. <laughs>
Evet, şimdi kendinden bahsetmek istemiyor herhalde.
Ha, bu arada bir de elemanları isim isim tek tek tanışalım. Metin ve Çetin Yavuzdoğan kardeşsiniz.
Evet.
Atilla Şimşek topluluğun davulcusu.
Atilla'cığım.
Siz galiba İstanbul Erkek Lisesi'nden de bir arkadaşlığınız
Evet.
Çetin,
var.
Ben değil, üçü. Nejat ve ikisi.
Evet, Nejat Toksoy vokalde ve Cihat Günaydın <laughs> gitarda.
Evet, evet. Cihat, good morning, evet.
<laughs> Hem mahalle arkadaşlığı hem de okul arkadaşlığı gibi bir durum var.
evet.
Evet.
Fındıkzade'den
Evet, hem okuldan hem semtten arkadaşız. Fındıkzade'den arkadaşız. Cihat, Metin, Çetin ve ben. Grubun ilk temelleri orada atıldı zaten. Deminki sorunuza dönersek, konu şu. Biz 1971'de müziği bıraktıktan sonra bırakma nedenlerimizden en önemlisi de piyasanın durumu dışında bizim 18 ay süren askerlik görevimizdi. Bu çok uzun süre. Türkiye şartlarını göz önüne alırsanız grup müziği yapan kişiler için bu çok çok uzun bir süre. Daha sonra askerden döndükten sonra piyasa ortamından dolayı müziğe devam etmedik. Metin Almanya'ya gitti ve diğer arkadaşlar kendi işlerinde hayatlarını kazanmak için herkes kendi yoluna devam etti. Müzisyen olarak grupta müziğe devam eden bir tek Atilla arkadaşımız var. O bugüne kadar ayrıldığımız günden beri profesyonel müzisyen olarak devam ediyor. Bizim bir araya gelmemizdeki en önemli etken, Metin'in bahsettiği gibi 92'den 93'ten beri kendi aramızda işte aile toplantılarında oturuyoruz, çalışıyoruz, eğleniyoruz diyelim. Bunun daha ciddi boyut almasının tek sebebi Metin'in oğlunun o sıralarda Kadıköy 94'te Kadıköy'de açtığı Stüdyo Dino sayesinde oldu.
94'te, 1990.
Orada gerçek stüdyo ortamında çalışmalara başladık, kayıtlar yaptık, tınıları dinledik. Ondan sonra Naim Dilmener, Gökhan Aya, sen, Hakan Eren gibi kişiler bu işe devam etmemiz gerektiği yönünde bizi teşvik ettiler ve biz de onların kararına uyarak ilk canlı konserimizi bu sene 11 Temmuz'da Beyoğlu'ndaki Dubap Kulüp'te verdik. 18 Kasım'da da Bahçeli Evler Kültür Merkezi'nde Selçuk Alagözler'le beraber canlı bir konser verdik ki bu konser serisine de devam etmek istiyoruz ayrıca.
O zaman müziğin o güzel günlerine yine sizlerle beraber dönelim. Mavi Işıkları sahneye davet ediyoruz. Onları buraya kadar getirmişken tabii ki bir sohbetle bırakmayacağız.
Baby's back, dressed in black, silver bottles all down her back.